Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stick War Legacy serimize devam ediyoruz. Ee, en son sanırsam West Wind'ı e, özgür kılmıştık. West Wind'ı kurtarmıştık. Özgürlüğe kavuşturmuştuk. Şimdi oradan devam edelim hemen. No Man's Land. Evet arkadaşlar, burada dev var sanırsam. Aynen dev. Şu devleri. No Man's Land. No Man's Land yerlilerinin devasa canavarlar olduğu söylenir. Aynen dev bölümü burası. Ee, müzik açalım. Şu... Heh. Tamam, şimdi daha tatlı olur. Bu arada arkadaşlar e, abonemiz yok. Videolarım hoşunuza gidiyorsa dediğim gibi elli veya yüz abone arasında e, artık facecam'le videolar atacağım. Hem de yüzümü görmüş olacaksınız yani. Tabi dilerseniz. Ee, neyse. Bu arada like atabilirsiniz beğeniyorsanız videolarımı. Ee, olabildiğince şey yapmaya çalışıyorum size. Eğlendirmeye çalışıyorum. İnşallah da yapabiliyorumdur. Aha geliyor. <gasps> Çüş. Ne biçim geliyor lan? Gigi. Gigi. Vay mı? <laughs> Abi bu ne biçim bir şey lan böyle? Dur. Ben bunun arkasına... Eh, çok güzel. Arka yiyince daha çok hasar geliyor. O yüzden arkadan vurdum bir tane. Okçu vur okçu. Geçir okçu. İki tane okçu çağırmadım mı ya ben? Sanırsam iki tane okçu çağırdım ben. Okçu vursam mı artık? Tamam, okçu onu indirdi. Bir tane daha okçu çağıralım çünkü lazım. An Allah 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 Allah. Oh tamam, kurtulduk. Kurtulduk. Tamam şu Allah vuramadım. Hayatımın hatası. Hayatımın hatası. Oha lan, abartmayak bence. Dur. Hemen çağır, çağır, okçu çağır, okçu çağır. Madenci çağır, okçu çağır, bir şey yap. Çabuk. Kafa atsam yer mi ki? <laughs> Kafam kırıldı tövbe yarabbim. Kafa atarak öldürebilir miyiz ki acaba? Hop. Hop. Yat aşağı. Hadi bakalım. Okçu önemli. Bir tane mızrak alalım hemen. Bıçak atamaz herhalde bizim adam. Bir daha çağıralım. <laughs> Yağmalamak için de hemen yağma operasyonları için de bak dev bize direkten gelmesi gerekiyor ama gelmiyor. Neden? Çünkü korkuyor. Bak biz bir tane de bak sadece şu vardı, yardıra yardıra geliyor bak. Sadece şu vardı, yardıra yardıra geliyordu. Şimdi R vites yaptılar. Neden? Çünkü ordumuz fazla. Çok acıklayıcı konuştum. Direkten dalak ya. Üf. Kılıççılarla beraber. Dalın beyler. Dalın.
Şu madencilerine dalmak için şey yaptım. Şu madencilerine dalsın bizim eleman. Heh, dalsın madencilerine. Ekonomisini batırak ilk önce. İlk önce ekonomik kriz yap. <gasps> Hayır, ölecek, öldürecek, öldürecek. Oy, çok güzel koyduk ama. Çok güzel koyduk ama. Adamlar bizimkine koymaz inşallah. Heh, tamam koyamadılar. <laughs> Birazdan dalacağım. Hatta onun yerine bir tane daha Spartan çağıralım. Daha doğrusu okçu daha önemli hatta. Öyle yapalım. Okçu çağırak. Okçu hepsinden önemli, yağmalama birliği için, yağma yapmak için kolayca. Yani madencilerini hızlıca öldürmek için ee, kılıççı çağırdım. Bir sürü. Tamam, geri çekilin. Ama geri çekilin ne? Tekrar defend'e geçin. Bu arada arkadaşlar e, buna bu videoya bir beş like ya da bir beş on like falan gelirse eğer e, sonsuz ölülerle çekeceğim. E, sonsuz ölüler de çekeceğiz İnşallah. E, o yüzden bir on like'ınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalımız büyüsün. Hep beraber çok iyi videolar çekeriz. Namımızı sağlarız artık. Daha beş dakika olmuş. Yaklaşık beş dakika olmuş daha. Tamam, daha iyi. Bir tane şey mi çağırsak? Büyücüm yok ya. Boşver büyücü. Evet, yavaştan şu sıra dolduğunda atak edelim artık. Şu kılıçın olduğu yer. Şuradaki. O da bittiğinde artık dalalım. Aynen. Sıra olsun şu spertonlar. Çok güzel sıra yaptık bu arada. Yerini kapmadan yerini kapıyor artiste bak. Hadi dalalım şimdi. Bakalım devler nasıl? Dev de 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 de. Dev de orada. Dalın. Allah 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 Allah. Çok pis girecekler. Allah, bizim adamlar ölüyor. Kılıççı ölüyor, kılıççı ölüyor. Kılıççı ölme. Kılıççılar lazım lan. Oğlum kılıçları adam ezdi geçti lan. Oğlum kılıççılar yalan. Kılıççı, kılıççı. Oğlum kılıççılar yalan oldu değil mi? Hoppa. Mükemmel indirdik ya. Çok güzel indirdik. Dalın aga ya. Aldık artık. Yani dönüşü yok. Aldık yüzde yüz. E çağırsın aga, çağırsın, çağırsın. Ama dur. Kaleye fokuslanacaklar yüzde yüz. Çok ses var sanki. Neyse, videoyu anca çıkıyor zaten. Büyük ihtimalle kaleye fokuslanırlar, kaleye fokuslanacakları için hemen defend'i çektim. Saldırın dayı. Dalın. Şu bir mızrak atsın ilk önce. Hop tut bakayım. Bir mızrak gitti herhalde.
Şuna da o da boşa gitti. Herkes mızrağını fırlatsın. Kılıççılar heba oldu, yalan oldu kılıççılar. Maalesef ki. Kılıççılar Allah'ına kavuştu. Oğlum <laughs> arkadan kafa gömdü lan adam. <laughs> Baba şu. Oğlum adam arkadan kafa gömdü lan, çok güzeldi. Ama hiçbir şey olmadı. Baba. <laughs> Abi kafa gömme iş çok güzel olmuş derken ve yıktık. Yes. Aldık ulan. altı dakika otuz beş saniyede bitirmişiz. Victory. No Man's Land, No Man's Land ülkesinin barbar yerlerini yendiniz. Bunları daha sonraki savaşlarda kullanabilirsiniz. Kilit açılacak. Evet. Şimdi hocam.